Merhabalar, ben Yancep kurucu ortağı Hilmi. Ben 2012 Boğaziçi İşletme mezunuyum. Sonrasında kurumsal dünyada farklı kurumsal firmalarda finans yöneticiliği yaptım. 2019 yılında aslında girişim ekosistemine dahil oldum ben. Pandemiyle birlikte de aslında kendi girişimimi kurma fikri oluşmuştu. Finansal alanda çok tecrübem olduğu için fintech alanında bir şey yapmayı çok istiyordum zaten. Bu doğrultuda da yine kurumsal hayattan tanıdığım ve kendisi de girişim ekosisteminde olan Ege Ertez'le birlikte kendi fikirlerimizi ortaya çıkarmaya başlamıştık. Bu yolda aslında yapmak istediğimiz en önemli şey, Türkiye'de fintech'te ödeme sistemleri alanında çok fazla girişim vardı. Biz dedik ki çok daha farklı bir alanda ödeme sistemleri olmasın daha farklı bir fintech girişimi kurmak istedik. Bu anlamda da aslında incelemeye başladık. Ekosistemde neler yapabiliriz? Globalde neler trendde aslında şu an, neler popüler? Şunu fark ettik. Pandemiyle birlikte Türkiye'de bireysel yatırımcı sayısı artmaya başlamıştı ve zaten hem Merkezi Kayıt Bürosu'nun verilerinde hem de KAP verilerinde Türkiye'de bireysel yatırımcı sayısının arttığını görüyorduk. Fakat şunu fark etmiştik. Bu alanda bir finansal fırsat eşitsizliği vardı. Finansal okuryazarlığı düşük olan, sadece küçük tutarlarla yatırım yapabilen veya işte gün içinde çalıştığı için piyasalara vakit ayıramayan insanların yatırım yapabilme serüveni biraz zorluydu. Bu neden böyleydi? Çünkü çok finansal okuryazarlığı yüksek olmayan insan sadece kulaktan dolma bilgilerle, aslında çevresinden duyduğu bilgilerle yatırım yapabiliyor. İşte bir arkadaşı şuna yatırım yap dediği zaman yatırım fikrini oluşturabiliyor. Biz bu alanda aslında bir eksiklik olduğunu hissediyorduk. Yani küçük tutarlarla yatırım yapan bireylere özgü bir varlık yönetimi, bir yatırım uygulaması eksikliğini hissediyorduk. Burada nasıl ilk aslında yola çıktık? Globaldeki rol modellerini incelemeye başladık. Hem Amerika'da hem Avrupa'da bu alanda mikro yatırım dediğimiz mikro yatırım alanındaki en iyi fintech girişimlerini incelemeye başladık. Ve Türkiye pazarındaki dinamikleri de aslında listeledik önümüze. Bu doğrultuda kendimize 3 değer önerisi yarattık aslında. Birincisi, biz kullanıcılarımıza özgü, onların seçtiği hedeflere ve risk tercihlerine göre bir portföy dağılımı öneren ve aslında kullanıcının ilk adımda yatırım sürecini kolaylaştıran bir uygulama yapmak istedik. Burada da amacımız şuydu. Kullanıcı bir bankaya girdiğinde önünde binlerce ya yüzlerce farklı yatırım ürününü tek tek görüyor ve kullanıcının eğer finansal okuryazarlığı yoksa bu ürünlerin arasından kendisine uygun ürünü seçmesi biraz zor oluyordu. Biz burada şunu yaptık Yancep olarak. Biz bu ürünleri risk tercihlerine ve temalarına göre, risk kriterlerine, temalarına göre bundle'layalım, sepetleyelim aslında. Kullanıcı baktığında yüzlerce yatırım ürünü değil, bu sepetleri göre sınıflandırılmış yatırım ürünlerini farklı farklı görsün ve bu şekilde daha az aslında ana sayfasında daha basit, daha temiz bir şekilde sepetleri görsün sadece. İlk değer önerimiz buydu. İkinci değer önerimiz dediğim gibi küçük tutarlarla yatırım yapan bireylere özgü bir platform olmak istiyorduk. Ve burada da aslında bir alt limit koymadık. Yani kullanıcının 5 TL'si de bizim için yatırım için önemli. 10 TL'si de yatırım için önemli. Hatta ya bize aslında çok milyonlarca TL'si olan bir holdingin gelip yapması bizim hedef kitlemiz değil ve aslında onu istemiyoruz. Bize daha çok işte gerçekten ayda belki sadece 100 TL biriktirebiliyor. Onun yatırımını yapmak isteyen biri gelsin. Küçük tutarlara yatırım ikinci değer önerimizdi. Üçüncü değer önerimiz de tematik yatırım. Kullanıcılar daha çok hikayesi olan, gerçekten geleceğin sektörlerinden olacak temalara yatırım yapsın işte teknoloji, sürdürülebilirlik, işte uzay teknolojileri gibi farklı temalara yatırım yapsınlar ve sepetlerimizi bu temalara göre sınıflandıralım istedik diyebilirim. Özetlemek gerekirse Yancep bir birikim ve yatırım uygulaması ama hedef kitlesi dediğim gibi sadece küçük tutarlarla yatırım yapabilen, finansal okuryazarlığı bir tık limitli, yani çok bilmeyen kitlelere özgü bir platform. Yani Yancep aslında hiçbir finansal bilgiye ve analize ihtiyaç duymadan kullanıcılara çeşitli sepetler öneren ve burada da aslında kullanıcıya bir hedef seçtirerek ne için para biriktirdiğini de arka tarafta tutan, loglayan bir yatırım uygulaması diyebilirim. Yancep nasıl kullanılıyor? Yancep aslında bu alan regülatif bir alan olduğu için doğrudan kullanıcının parasını tutma, saklama gibi bir işlevi yok. Biz şu an bir tane aracı kurumla entegrasyonumuzu başlattık. Sonrasında bu yatırımcı hesabına, oradaki işte banka hesabına para göndererek aslında birikime başlaması. Burada bizim yaptığımız kullanıcı ilk aşamada bir hedef seçtiriyoruz. 14 farklı kategorimiz var bu hedef seçiminde. Kullanıcının ne için para biriktirdiğini hem kendimiz tutuyoruz. İleride bunu aslında kullanıcıya indirimli harcayabileceği bir yapıya da geliştireceğiz. Yani kullanıcı ne için para biriktirdiğini bildiğimiz için işte benim uygulamam 1000 kişi elektronik eşya için para biriktiriyorsa e-ticaret sitelerinde bununla ilgili indirimleri de tanımlayacağız oraya. Hedef seçimini yaptıktan sonra ve risk tercihini de belirledikten sonra bizim kendi algoritmamızda yer alan bir dağılıma kendisini öneriyoruz. Yani 16 farklı senaryomuz var şu an bu hedef seçimi risk tercihine göre. Kullanıcıya en uygun portföy dağılımını orada görebiliyor kullanıcı. Tabii kullanıcı kendisi de kendi seçimini de yapabilir. Sadece eğer hiçbir bilgisi yoksa ilk başlama noktası için bizden bir dağılım önerisi alabiliyor. Bundan sonra kullanıcının yapması gereken dediğim gibi sadece aslında düzenli aralıklarla birikim yapmak. Onun dışında herhangi bir analize, detaylı temel teknik analize ihtiyacı yok. Arka tarafta bizim entegre olduğumuz SPK lisanslı aracı kurumu fon yöneticileri tarafından bunlar yönetiliyor. Bizim aslında gitmek istediğimiz nokta da şu an bir tane aracı kurumla çalışıyoruz. Fakat bunu olabildiğince çoklayarak hem banka hem aracı kurumlarla entegrasyonumuzu tamamlayarak ön yüzde kullanıcının Yancep'i gördüğü ve onun tasarımlarını gördüğü ama arka tarafta kendi bankası olabilir veya çalışmak istediği farklı aracı kurumlar olabilir. Oradaki profesyonel SPK lisanslı yöneticiler tarafından parasının yönetildiği bir hizmet. Bu aslında neyi sağlıyor? Şunu sağlıyor aslında en temelinde. Normalde bir bankaya veya aracı kuruma gittiğinizde Ayda atıyorum 50 TL ile birikim yaptığınızda siz o portföy yönetim şirketi için biraz pahalı bir müşteriye gitme yolculuğu oluyor. Yani oraya bir portföy yöneticisi koyduğunda sizin için 50 TL'sini bir yönettiğinde o portföy yöneticisi müşteriye edin maliyetiniz yüksek oluyor. Ama biz Yancep olarak işte 1000 kullanıcıyı, 10.000 kullanıcıyı, 100.000 kullanıcıyı o bankaya, aracı kuruma getirdiğimizde onlar için de değerli oluyor. Kullanıcı için de aslında normalde alamadığı bir portföy yönetim hizmetini Yancep aracılığıyla bu kanal aracılığıyla daha rahat, daha kaliteli bir şekilde almış oluyor. Şu an girişimimizde iki kurucu ortak var. Ben ve Ege Ertez. İkimiz de aslında Boğaziçi mezunuyuz. Sonra ikimiz de kurumsalda aynı şirkette farklı finans departmanlarında çalıştık. Sonra ikimiz de yine aslında kariyer rotamız çok benzerdi. 2019 yılında kurumsaldan ayrılıp farklı girişimlerin CFO'luğunu yaptık. Zaten çok birlikte ve yakın çalıştığımız ve kariyer rotamız da birlikte olduğu için aslında vizyonumuz da çok paraleldi birbirine. İkimiz de pandemiyle birlikte kendi girişimimizi kurma ve fintech alanında fırsat eşitsizliklerini biraz daha olsun giderme vizyonunu paylaşıyorduk. Ve Yancep fikri de ortaya çıktığında ikimiz de aynı adımları attık, aynı vizyonu paylaştık. İki kurucu ortak dışında şu an ekibimiz yaklaşık 6 kişi. Ekibimizde bir tane SPK lisanslı portföy yöneticimiz var. Bir tane sermaye piyasaları alanında tecrübeli bir pazarlama liderimiz var. Teknik ekipte backend ekip liderimiz var, bir de mobil ekip liderimiz var. Şimdi aldığımız yatırımla aslında daha geniş bir teknik ekip kurmayı ve ürünümüzü daha mükemmel hale getirmeyi amaçlıyoruz. Yatırım turundan kısaca bahsetmek gerekirse biz tohum öncesi bir yatırım aldık. Yani henüz ürünümüz çıkmadan bir ön finansman aldık. Burada yine ilk aşamada hem entegrasyonumuzu sağlayan hem de altyapısını bize sunan Gedik Yatırım ana yatırımcıydı. Bunun dışında HiBoost ve Appscent bize aslında Appscent teknoloji anlamında da outsource bir yazılım hizmeti de verdi. Bu üç partner katıldı. Burada bizim için sevindirici olan şuydu. Birincisi Gedik Yatırım gibi sermaye piyasaları alanında tecrübeli bir ortağın bu tarz bir yatırım uygulamasına aslında hem ortak hem işbirlikçisi olması bizim için çok avantajlı. Yine HiBoost girişim ekosisteminde zaten erken aşama girişimcileri desteklediği için bizim için doğru bir partnerdi. Ve Appscent de son olarak aslında teknoloji tarafında çok ciddi bir know-how olduğu için bizim ilk MVP ürünümüzü çıkarmamızda çok fazla faydası oldu. Aslında 3 doğru partneri bularak smart money kavramını tam olarak biz tutturduğumuzu düşünüyoruz. Yılın ikinci yarısında aslında bir yatırım turu daha hedefliyoruz. Bu aslında tohum öncesi yatırım turumuzdu. Yılın ikinci yarısındaki yatırımımızla birlikte hem ürün yeni inovasyonlarımızı Yancep'in aslında ikinci fazda, üçüncü fazda gerçekleştireceği inovasyonları gerçekleştirmek istiyoruz. Burada da aslında ana ürün özelliklerimiz şunlar olacak. Birincisi yurt dışındaki yatırım fonlarına da yatırım yapabileceği altyapıyı yine entegrasyonumuz olan aracı kurumla birlikte sağlayacağız.
Akıllı harca dediğimiz işte kullanıcının hedef seçimindeki ne için para biriktirdiğine göre oradaki biriktirme sebebine indirimli harcayabileceği bir yapı kuracağız. E-ticaret siteleri entegrasyonumuzu tamamlayarak. Daha sonrasında da aslında 2023'te de artık yavaş yavaş biraz yurt dışına açılma, oradaki pazarları inceleme, hangi pazarlara girebiliriz onları test etmek istiyoruz. Bu alanda da aslında şu an önceden biraz ön araştırmaları da yapıyoruz. Hangi pazarlarda Yancep hizmetlerini sağlayabiliriz? Bunları check ediyoruz. Kendimiz de bir aşamada portföy yönetim şirketi lisansı alabilir miyiz? Bunun için kriterleri sağlayabilir miyiz? Bunları test etmek istiyoruz. Çünkü kendi lisansımızı aldığımızda biraz daha farklı hizmetleri kendi hedef kitlemize daha rahat verebileceğimizi düşünüyoruz. Bunun dışında dediğim gibi 2023 itibariyle biraz daha aslında yurt dışında hangi pazarlarda operasyonlarımızı sağlayabiliriz ve yurt dışında buradakinden daha farklı hangi hizmetleri de verebiliriz, onları da test etmek istiyoruz. Aslında olabildiğince Yancepli sayısını arttırdığımız ve yan ceplilere finansal fırsat eşitsizliklerini giderdiğimiz bir platform haline dönmek istiyoruz biz. Zorluklarımızın en başındaki aslında faktör regülatif bir alan olduğu için burada faaliyete geçmek biraz zorluydu gerçekten. Bu anlamda hem piyasadaki mentörlerden hem de aracı kurum ve görüştüğümüz bankalardaki uzman kişilerden fikirler aldık. Ama bu süreç gerçekten zorluydu. Yani biz geçen sene Mayıs ayında bu fikri ortaya atmıştık. Yani burada bizimle entegrasyon sağlayacak doğru partneri bulmak çok zorluydu. Şu an dediğim gibi bir aracı kurumla entegrasyonumuz var. Zaten yatırım haberlerinde de duyurduk. Gedik Yatırım'la. Kullanıcının parasının saklanması, parasının tutulması tamamen aracı kurum faaliyetleri SPK lisansı ve regülasyonu altında Gedik Yatırım tarafından yapılıyor. Doğru partneri bulmak bizim için ilk başta en zorlu aşamaydı. Bir de yatırım tarafı tabii ki. Biz regülasyon çözmeden ve uygulamamızı çıkarmadan aslında bir traction sağlayamıyorduk yatırımcılara. Biraz aslında tohum öncesi yatırımı almak gerekiyordu bizim için. Yani öncelikle yatırımı alıp sonrasında işte ekip kurup entegrasyonu sağlayıp yola çıkmamız gerekiyordu. Aslında burada biraz yatırımcıların da her zaman zorluk çıkardı. İşte şu an bir traction'ınız yok, sadece fikir aşamasındasınız gibi zorluklarımız vardı. Ama orada vizyonumuzu çok net bir şekilde anlattık. Ve aslında yine yatırım anlamında doğru partnerlerle aynı masada olduğumuz için de çok mutluyuz. En zorlu kısımları bunlar da aslında. Yani ilk adımı atabilmek, regülasyonu çözebilmek. İkincisi de yatırımı alabilmek herhangi bir traction olmadan diyebilirim.